Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kütlece oranı tam vermemiş arkadaşlar. Bileşik kütlesi de var. Ee, X ve Y kütleleri de var. Önce bunu kontrol edelim. on sekiz gram X ile dört gram Y tam girmiş. yirmi iki gram bileşik oluşmuş. Artan yok. Demek ki birincisindeki kütlece oranımız on sekize dört. Ama ikinciye dikkat arkadaşlar. on dört gram bileşik oluşuyor. O zaman bu on dört gramın tamamı Y olamaz. on dört gram Y'nin tamamı giremez. Çünkü X'ten de girmesi lazım. Demek ki o zaman X on iki gram girecek. Y'den artma olacak. on iki gram X giriyorsa iki gram da Y girerse toplam on dört gram bileşik oluşur. O yüzden burada reaksiyona giren Y miktarı iki gram arkadaşlar. O yüzden kütlece oranımız on ikiye iki. İkincisinde de on iki gram bileşik oluşması lazım. altıya altı tam girerse on iki oluşur. Eğer birinden artan olursa on iki gram bileşik oluşmaz. Demek ki buradaki kütlece oranımız altıya altı. Şimdi hiçbir bileşiğin formülünü vermiyorsa arkadaşlar ne yapıyorduk? X ya da Y'den birisini eşitliyoruz. O zaman şu Y'leri eşitleyelim isterseniz. ee, ikide birleştirebiliriz. Şu birinciyi sadeleştirelim. dokuza iki yapalım. İkincisi on ikiye iki. Üçüncüsünde altıya altı ise bu da ikiye iki yapar. Dolayısıyla Y'leri eşitledik arkadaşlar. X'lerin oranına bakıyoruz. X'lerin oranı dokuza on ikiye iki olacak şıklarda arkadaşlar. Y'leri eşitledikten sonra X'lerin oranı dokuza on ikiye iki olacak. Mesela A şıkkını yapalım. A şıkkında Y'ler eşit değil. üç, bir ve iki. Bunu altıda birleştirecek olursak birinciyi üç ile çarparız. İkinciyi altı ile çarparız. Üçüncüyü de iki ile çarparız. Birinci bileşiğimiz x üç y altı olur. İkinci bileşiğimiz x on iki y altı olur. Üçüncü bileşiğimiz x dört y altı olur. Bakın y'ler eşitlendi. O zaman x'lerin oranına bakıyoruz. üçe on ikiye dört. Peki bize ne lazımdı? dokuza on ikiye iki lazımdı. Demek ki A şıkkı yanlış arkadaşlar. Direkt C şıkkına geçiyorum. Ee, Y'ler iki tane var, bir tane var, üç tane var. Bunu da altıda birleştirebiliriz. üç ile bunu çarparsak, altı ile bunu çarparız, iki ile bunu çarparız. O zaman birinci bileşiğimiz x dokuz y altı olur. İkinci bileşiğimizi altı ile genişlettiğimizde x on iki y altı olur. Üçüncü bileşiği iki ile genişlettiğimizde x iki y altı olur. Gördüğünüz gibi y'leri eşitledik arkadaşlar. O zaman x'lerin oranına bakıyoruz. dokuza on ikiye iki. Zaten bizim istediğimiz de dokuza on ikiye iki idi. Demek ki doğru cevabımız Ceyhan.